A ve B birer rakam olmak üzere A artı B'nin toplamı kaçtır? Arkadaşlar sağ taraftan başlarsak değer vermede biraz zorlanabiliriz. Şimdi A'dan biri çıkardığımızda sonuç sıfırdır. O halde A kaç olabilir? bir diyebiliriz. Tamam, A'yı bir olarak kabul edersek. Bakın B'den dokuzu çıkardığımızda yine B'yi vermiş. O halde arkadaşlar yan komşudan bir onluk almışım ki B'yi vermiş olsun, tamam mı? Demek ki A'mız bir değil de ikidir. Bir onluğu komşuya vermişiz. Birden bir çıkarttığımızda sıfır kalır. A'nın değeri ikidir. Artı B'yi de buradan bulalım arkadaşlar. A'dan B'yi çıkardığımızda sonuç yine B'yi veriyor. O halde A'yı zaten iki bulmuştuk. ikiden biri çıkartırsak biri veriyor. Bir ihtimal daha var. O da yan komşudan bir onluk almaktır. Bir onluk alırsak on iki olacak. on ikiden altıyı çıkartırsak altıyı verecektir. Peki B altı mı yoksa bir mi? Şunları düzenli olarak yazalım. B bir olsun. O halde iki yüz on ikiden yüz doksan biri çıkartırsak, bir de iki yüz altmış ikiden yüz doksan altıyı çıkartırsak sonuç ne olur? Sol taraftan yirmi bir, sağ taraftan da altmış altı. Bakın aynı değeri verdiği için o halde B'miz altıdır değil mi? Demek ki B'miz de altı. Bu ikisinin toplamı sekizi verecektir. Cevap C şıkkı.